Yanımda crew keke dik dur. Manita Rus saçı topuz. Köprüm uzun çuvaldızla akapuntur. Belarus lolita bana focus. Yanına sokuluruz. La vida loca videos. Adios fuck amigos. Kırmızı bira cheetos. Bu gece kafa pilot. İdolüz krala bro. Gözlerim ay parıl parıl arama yok. Araba vın otoban hız yakalarız bro. Gece sokak lamba gölgemizden tırs. Doldur şişelerden bardaklara ice. Gangsta paradise. Söyle ne kadar price. Sürtüklere surprise. Sessiz geceler. Sessiz geceler. Sessiz geceler. Ne baktım birader? Zaten anlattıysam dinlemiştir bütün mahalle. Sürtük vermek istemezse gece bulur bahane. Şahane. Yok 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 bahane. Daha ne, daha net. Biadet lanet. Air Force set. Drill boy maske. Bass bass slide kick. Telefon trafik. Nevadan drum kit. Money talk piramit. Maske hayal et. Bir gece sokakta hayal et. Bir mermi bir lanet. Konuşsun elalem. Maske hayal et. Mama sory affet. Kelepçe hapset. Bir anlık gaflet. Sessiz geceler. Sessiz geceler. Sessiz geceler. Ne baktım birader? Sessiz geceler. Sessiz geceler. Sessiz geceler. Ne baktım birader? Sessiz geceler.